Allah'ım ya Rabbim sen büyüksün. Allah'ım ya Rabbim.
Her zaman da çocuğu da götürürlerdi bir şey olsa. Götürmüyorlar.
Otur buraya. Ayağı ayak üstüne. Güzel görünmesin yapmışlar onu. Hı? Çıkaralım mı? Çok kaldırma bunu. Bu tarafa da gel. Hadi yap bakayım hadi.
Evlilik yıl dönümümüzde e, bir trafik kazasında e, tırın altında bacaklarım kalmıştı. E, bu süreçte protezle devam ediyorum. E, ayaklarımı tırın altında e, kaybettim. Kazadan önce zaten ben fitness eğitmeniydim. E, bundan sonra da devam ediyorum çünkü benim hayallerim vardı. E, bu şekilde protezlerle kaldığım yerden devam edeceğim. Bir oğlum var. E, bu şekilde ona da bu şekilde bakacağım. Yani kaldığım yerden devam edeceğim. Ee, yaklaşık iki hafta önce e, protezim takıldı. Şu an geçici protezdeyim, kalıcı proteze geçeceğim. Bastonlarla yürümüyorum artık. Antrenmanlara başladım, spor yapmaya başladım. Devam ediyorum. üç beş yıl tahminimce hapis yatacak. Onun dışında yani kendi bacaklarımı tırın altında kaybettim ama e, bir kişi de vefat etti bizim kazamızda. Yani bunun ederi bu kadar olmamalı. Yani insan canı bu kadar ucuz değil. Tır şoförü yaklaşık e, üç dört yıl sonra cezaevinden çıkacak ve hayatına devam edecek. Ben e, ömür boyu bu şekilde kalacağım ama. Adalet bunun neresinde? Benim iki bacağım ve bir insanın canı e, bu kadar ucuz olmamalı. Ben adalet istiyorum.
Tutunarak denge sağlayarak presleyebilirsin.
Yapamam, ben arkaya tam oturamam.
Bu kazada sürücü yüzde yüz kusurlu olmasına rağmen taksirli suçtan yargılanıyor. Bu adil bir şey değil. Bu kazada bir can gitti ve eşimin iki ayağı gitti. Bu kadar ucuz olmamalı bir insan hayatı. Gerçek bir adalet istiyoruz. Kazaya sebep olan suçlu üç beş yıl cezaevinde yatacak ve hayatına kaldığı yerden devam edecek ama eşim ve ben sürekli bunu yaşayacağız. Artık ömrümüz boyunca eşimin iki ayağı olmayacak ve bunu hiçbir güç yerine getirmeyecek. Biz adalet istiyoruz. Bu suçun cezası bu kadar hafif olmamalı.
Efendim, çiftimizi ikinci dansı için.
Ne güzel geçmişti bütün bir yaz. Başımda kavak yelleri esen o yaş. Bense